Biraz daha şey kalsın, güvenlik kalsın.
Kars'ın Sarıkamış ilçesinde 108 yıl önce şehadete eren şehitler anılıyor. Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu da düzenlenen anma programına katıldı. Bakan Kasapoğlu programa Doğu Ekspresi ile gitti. Kasapoğlu'na milli sporcular ve sanatçılar da eşlik etti. Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu'nu taşıyan trenin bir durağı da Erzurum oldu. Bakan Kasapoğlu burada da protokol üyeleri ve sporcular tarafından Türk bayraklarıyla karşılandı. Kasapoğlu bir süre öğrencilerle sohbet ederek kendisini karşılamaya gelenlerle fotoğraf çektirdi. Bakan Kasapoğlu yaptığı açıklamada Sarıkamış şehitlerini andı.
Tüm Sarıkamış kahramanlarımızı, bu vatan için, bu aziz vatan için gözünü kırpmadan şehadete yürüyenleri rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Sarıkamış ruhunu gençlerimizle birlikte ilelebet diri, bu bilinci, bu şuuru payidar kılacağız inşallah.
Konuşmaların ardından Bakan Mehmet Muharrem Kasapoğlu Kars'a doğru uğurlandı. Ankara Garı'ndan hareket eden tren 27 saat sonra Kars'a ulaştı.
Hamdolsun dolu dolu bir yolculuk, ecdadın izinde bir yolculuğu gerçekleştirdik. Kültür dolu, tarih dolu, vefa duygularıyla dop dolu bir yolculuktu ve nihayetinde buradayız. Ve her yıl olduğu gibi bu yılda 108. yılında Sarıkamış Harekatı'nı, kahramanlarımızı büyük bir minnetle, rahmetle yad edeceğiz.
Bayan lider arkadaşlardan biri gelsin. Bayan lider.